Mavi teyze seni kuzusu. Mavi. Sen ye. Sen ye. Sen ye.
İkisini de mi alacaksın Mavi? Kıskandın mı Hande'ciğim?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sen.
Ben. Sen. Ben.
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 Sen.
Yani evet.
Bu da bir seçenek. Biz söyleyelim de.
Okey. Um, <clears throat>
Evet. O yüzden bu akşam. <laughs>
bu akşam bölümümüz var. on üçüncü bölüm. Biraz on üçten bahsetmek ister misin?
Sen bahsetmek ister misin? Neyi hatırlıyorsun?
Hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Bunu biliyordum zaten.
Sadece birkaç sahne hatırlıyorum.
Yani. Bir gün bu sorunun cevabını net alacağım ama. Neyi hatırlıyorsun?
Yani güzel bir bölüm.
Hem de bir şey hatırlayacağız. Güzel bir.
Güzel bir bölüm. Ee, bayağı... Aa, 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 istemiyorum.
Aa, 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 sana baksana.
Sana baksınlar. Hayır. God.
Ya dursana ya.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Tamam ortada.
Resetliyorum. Tamam.
Tamam ben buradayım zaten.
Hmm, okey. Ee, fucking harika bir bölüm. O yüzden izleyin, tamam mı? Yani başka bir şey demeyeceğim. Çok iyi bir bölüm. Ee, o yüzden lütfen izleyin yani, ne diyeyim size. İzleyin, eğleniyoruz. Güzel bir vakit geçiriyoruz. Güzel bir fucking bölüm. Hmm, efendim.
Evet Mehtap gel.
Gel, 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 gel.
Gel Mehtap. Gel gel gel.
Mehtap.
Bu çok saçma.
Ah.